Merhaba, kaynaklarımıza yapacağımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde Neil deGrasse Tyson'ı ve Charles Liu'nun gelecek üzerine bir Star Talk sohbetinin dökümü var.
Evet.
Konumuz bilim kurgunun öngörüleri, bilimsel modelleme ve tabii iki bin elli için bazı spesifik tahminler.
Hmm.
Amacımız şu, geleceği nasıl hayal ediyoruz ve bu hayaller eee, ne kadar tutarlı olabilir, bunu anlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Tabii. Gelecek hakkında konuşmak her zaman biraz şey, meşakkatli. Özellikle de gelecek hakkındaysa, derler ya.
Evet, evet.
Ama elimizdeki bilgiyle modeller kuruyoruz sonuçta. Modeller her zaman hani tam doğruyu göstermez ama bazen işe yararlar.
Doğru.
Yani buradaki olay tahminlerden ziyade mevcut bilgimizde geleceğe dair anlamlı çıkarımlar yapabilmek aslında.
Kesinlikle. Mesela Jetgiller çizgi filmini düşünelim. altmışlarda yapılmış değil mi?
Evet, evet, çok eski.
Ama iki bin altmış ikide geçiyor, uçan arabalar vardı. Şimdi quadcopterler var yani. E, biraz benziyor ama.
Hmm, benziyor denilebilir belki ama tam o değil tabii. Robot hizmetçi Rosie vardı bir de.
Evet, Japonya'da robotlar bayağı yaygın ama Rosie gibi değiller pek.
Pek insansız değiller, doğru.
Peki Jetgiller neyi gözden kaçırmış? Asıl ilginç olan o. İnsansı olmayan robotlar. Hani Amazon depolarında falan çalışanlar.
Aa, evet, evet.
Ya da kendi kendine giden araçlar. N D T'nin dediği gibi şey demiş, bir robotun sizin yapmayacağınız herhangi bir işi yapan herhangi bir şey olabileceğini anlamadılar. Yani illa insan gibi olması gerekmiyor.
Bu çok doğru bir nokta. Eski bilim kurguda hep bir insansı robot takıntısı var. Asimov'u düşünün, Ben Robot.
Evet.
Blade Runner'la karşılaştıralım mesela, seksen iki yapımı iki bin on dokuzda geçiyordu. Hani o replikantlar.
Neredeyse insandan ayırt edilemeyen varlıklar.
Aynen, onlar pek olmadı. Dünya dışı koloniler de olmadı.
Ama o distopik atmosfer, o biraz tartışılır sanki.
Tartışılır evet. Genelde bu tür eserler biraz otoriterliğe karşı uyarı gibi oluyor.
Blade Runner'daki o test vardı, Voight-Kampff testi. Replikantları anlamak için.
Empati testi gibi bir şeydi, evet.
Şimdi bizim yapay zeka metinlerini anlama çabamızla arasında ilginç bir paralellik var. İkisi de otantik, hani insani olanı arıyor sanki. Turing testi de geliyor tabii akla.
İşte tam orada iş karışıyor. Bu testler zekayı mı ölçüyor yoksa asıl aradığımız şey bilinç mi?
Hmm.
Black Mirror gibi daha yeni işler de tam bu noktaya odaklanıyor. Teknolojinin özellikle hani zihinlere erişim falan gibi fikirlerin.
Evet evet, o bölümler çok çarpıcıydı.
Simülasyonda tutulan bir karakter vardı. Yüzyıllarca hapis cezası çekiyordu simülasyonda.
Korkunç.
Gerçekliği manipüle etme, insan doğasının karanlık yönleri, bayağı düşündürücü sorular yani.
Bu kurgusal dünyalar bir yana, N D T ve Liu gibi isimler daha sistematik bakıyor iki bin elliye. N D T'nin Star Messenger kitabında bazı tahminleri var.
Evet, iddialı tahminler hem de.
Uzay programı artık bir uzay endüstrisine dönüşecek diyor. Kendi kendine giden elektrikli arabalar standart olacak. Nörobilimle akıl hastalıkları tedavi edilecek. Sıfır yan etkili kişiselleştirilmiş tıp.
Vay.
Ama bunu söylerken de geçmişteki fiyaskoları hatırlatıyor. Hani bin dokuz yüzlerdeki buharlı gemi tren hibritleri falan fena halde yanılmışlar.
Burada kilit nokta üstel büyüme kavramı sanırım. Hani patent sayısı, makale sayısı, bunlar katlanılarak artıyor.
Evet, lineer değil.
Aynen. Bu yüzden tahmin zorlaşıyor. N D T diyor ki bin dokuz yüz doksan beşten beri bugün gelse şoka girerdi. Q R kodlar, sosyal medya, akıllı telefonlar.
Doğru.
Ama bir yandan da hani uzay yolu gibi şeyler bizi bazı kavramlara hazırlamış olamaz mı?
Olabilir, evet. Kavramsal bir hazırlık sağlamış olabilir.
Bir de şunu unutmamak lazım. Her üstel eğri sonsuza gitmiyor. Nüfus artışı mesela bir yerde platoya ulaşıyor.
Peki, şu iki bin elli tahminlerine biraz daha yakından bakalım. N D T ve Liu'nun farklılaştığı noktalar var mı? Mesela uzay endüstrisi.
N D T olacak diyor turizmle falan.
Evet ama Liu ya da en azından kaynaklardaki diğer görüş şey diyor. Turizm tek başına yetmez, maliyet çok yüksek, devlet desteği sürer muhtemelen.
Yani yine devlet sübvansiyonları.
Büyük ihtimalle. Asıl olay belki de asteroid madenciliği olursa patlar. Hani gerçek bir altına hücum gibi.
Uzayda altına hücum. İlginç.
İşin ekonomik fizibilitesi yani diyor.
Karşı görüşte diyor ki belki daha çok toplu taşıma gibi olur ya da paylaşımlı araçlar. Kişisel sürüş keyfi, özellikle altyapı yetersizse devam eder.
Yani herkesin kendi otonom aracı olmayabilir.
Olmayabilir. Kritik eşik şey olacak gibi, araçların ve yolların birbiriyle konuşması, o altyapı kurulursa.
Anladım. Gelelim en iddialı tahminlere. Akıl hastalıklarının ve kanserin tedavisi, kişiselleştirilmiş tıp. N D T çok iyimser burada. Nörobilim, psikolojinin yerini alacak diyor. Simyaya karşı kimya gibi.
Hmm.
Yapay zeka destekli kişisel tedaviler iki bin elliye kadar mümkün olacak diyor.
Diğer görüş biraz daha temkinli. Diyorlar ki iki bin elliye kadar belki davranış kontrolü mümkün olabilir ama hastalıkların tam tedavisi o daha uzun sürebilir.
Kontrol etmek başka, tedavi etmek başka. Önemli bir ayrım.
Kesinlikle.
Evet, gördüğümüz gibi bilim kurgudan ilham alıyoruz, modeller kuruyoruz ama sınırlar var. Değişim üstel hızda ama nereye varacağı belli değil. iki bin elli için somut öngörüler var ama tartışmalı.
Geleceği düşünmek hem heyecan verici hem de Evet, bayağı karmaşık.
Kesinlikle.
Dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım mı?
Lütfen.
Kuantum fiziğinde klonlama yok teoremi diye bir şey var. Bir kuantum bitini okuduğunuzda durumu değişir, bozulur. Yani mükemmel kopyasını yapamazsınız.
Hmm.
Peki bu ilke ışığında, hani şu popüler bilim kurgu fikirleri var ya, bilinci yükleme, zihnin dijital kopyası, bunlar ne kadar gerçekçi olabilir? Bizim o benzersiz farkındalığımız gerçekten kopyalanabilir, aktarılabilir bir veri mi acaba?
Üzerine kafa yormaya değer bir soru gerçekten.